Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Doğal Afetten kalma oynuyoruz. Ne doğal afeti vardı?
Arkadaşlar.
Gören oldu mu?
Efendim?
Doğal afet neydi? Sel mi?
Bilmiyorum galiba çünkü yukarı tırmanıyor.
Herkes yukarı çıktıysa biz de çıkalım. Neden olmasın?
Tsunami olabilir.
Gel ben muzaya oturacağım.
Tsunami. Daha yüksek zemine ulaşın diyor.
Hayır.
Daha yüksek yere ulaşın diyor.
En yüksek burası kanka. Yasarız diye. İnsan kafalarına çık. <laughs> Daha yüksek.
Öyle yapıyor. Oğlum herkes burada.
Adamların canı nasıl azalıyor?
Tsunami geldi mi?
Geliyor.
Uy. Zıplayın zıplayın arkadaşlar.
Ben gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Nereye gidiyorsun?
Gitmiyorum lan ya da. Ben niye öyleyim? Başkası gitsin. Ulan adamlar kafasında zıplayınca öldüler.
Oha. Niye?
Lan beni kim attı? Beni birisi attı.
Hayır.
Hangi hain o?
Aga be.
Ya hangi hain attı lan beni?
Aga be.
Bekle sizi bulacağım.
Ya.
Bakalım şimdi Erkut'lar neler yapıyorlar. Yaşıyorlar.
Acaba senin arkadaşın mı gitti ya?
Lan aşağı düştüm. Lan çok garip şeyler oluyor. Çok garip şeyler oluyor. Ah, yeniden doğdum. Arkadaşlar hastayım. 3 videodur hastayım. Ne hastalığı derseniz grip oldum. Geçmiyor vallahi ki. Geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim.
Geçmiş olsun.
Hem de arkadaşlar bizi desteklemek için abone olursanız, like atarsanız çok seviniriz Erkut'la birlikte.
Evet. Herkes izliyor ama abone olmuyor.
Evet.
Şimdi şuraya çıkalım.
Ya buradan niye düşülüyor ya? Bitti mi?
Balon alacağım. Neyse.
Arkadaşlar oruç tutuyorsunuz, Allah kabul etsin.
Evet.
Oruçlarınız kabul olsun.
İnşallah.
Bak birisi daha düştü. Fırtına.
Fırtına. Oo.
Uçak gidelim kanka gel. Direkt şeye bin.
Evet ona bineceğim.
Orada uçulabiliyordu diye hatırlıyorum.
Uçuluyor uçuluyor.
Tamam ben seni geçtim. Adamları geç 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 koş.
Hayır.
Ben gidiyorum. Ben ilk bindim. Ben bindim.
Ben de bindim.
Ben oturdum, yanıma gel. Yanıma otur. Yanıma otur.
Nasıl oturacağım?
Yanımda yer var. Başka bir oturdu.
Aşağı oturdum. Aşağı oturdum.
Otur yeter. Gidiyoruz.
Aha, başlatın başlatın.
Gidiyor muyuz?
Volkandan uzaklaşın diyor. Bu niye açılmıyor?
La kırmızı düğmeye basın orada.
Basmıyorlar. Basın.
La bassana.
<coughs> Abi bizim burada değil.
La senin üstünde.
Buna basınca bir şey olmuyor. Dışarıdaki kırmızı düğmeye basacaklar. Evet, orada bir tane kırmızı düğme var. Ona basacaklar. Basmıyorlar. Heh, bastılar.
Ulan ne?
Bastı birisi.
Bastılar. Oturamıyorum. Oturamıyorum.
Otur lan.
Hayır öldüm. Ya habersiz bastılar ya.
Lan yamuk uçuyoruz biz de. Lan güneşe doğru gidiyoruz.
Aga be. Güneşi kapattınız lan.
Yemin et. <laughs>
Bir hava karardı.
Biz güneşe doğru gidiyoruz şu an. Kaç roket var lan?
Orada da yanacaksınız.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane roket var. Gidiyoruz biz vallahi ki. Uça uça.
Hoşça kal. Olacaklar sizi.
Gidiyoruz, nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum. Yolcularımıza yemek istediklerini sorayım mı lan? Kanka kalkarsam yerimden ölüyor muyum?
Evet.
Aa, öldük. Yaşamadık ki biz. Biz bunu almamız lazım değil miydi ya? Ben bir daha bilmem vallahi ki ya.
Evet çok.
Bir tane rozet verdi ama win alamadım. Kötü.
Hadi beni bul. Bana Robux ver.
Robux oy. Baby Blade Kaan'ı hiç tanımamışsın sen çocuk adam. Aşağı atlamadın değil mi lan? Aa, gördüm, aşağı atladın. Ha ha. Ha.
Aha.
Ezvin ha ha. Robux'umu ver lan. Bak buldum, değdim de. Robux'umu ver.
50 abone oldum.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Arkadaşlar oyunda Türk var.
Ne diyorsun? Nerede?
Hem de kız.
Oy.
Ne diyorsun ya arkadaşlar, görüyor musun? Valla Erkut'u linçleyin ya.
Hayır hayır.
Kız avcısı Erkut değil.
Türk olduğu için. Lan Türk olduğu için.
Kız avcı. Lan.
Sigma var, Sigma var.
Nerede?
Gel yanıma gel.
Lan bir şey geliyor.
La arkana gel, arkana gel.
Lan bir dur, bir dur. Fırtına geliyor.
La Sigma var burada, Sigma.
Gördün mü? Nerede? Aa! Aa! Ölüyorum. Kapalı yerlere geç.
Lan
Kapalı yerlere geç. Sigma nerede?
geliyor Sigma.
Ben niye görmüyorum?
Sigma yukarı çıktı.
Gel buraya, öleceğim. Sigma ölecek.
Sigma.
Ha, gördüm. Birkaç <laughs> tane Sigma.
Lan giremiyorum içeri.
Gel kanka gel.
Ha.
Öleceğim ha. Arkadaşlar.
Aha Sigma geldi. Sigma'yı görüyor musun?
Gördüm.
Ay bizim kafamıza çarpsa hepimiz ölürüz vallahi ki.
Oğlum bu otobüs gibi bir şey oldu.
Vallahi.
Paraya vermeyenler uzatsın lütfen.
Arkadaşlar biraz kenara kayalım lütfen. Ben kafanıza <laughs> basmak zorunda kalıyorum. Ha.
Sıkışalım şuraya, sıkışalım lütfen arkadaşlar.
Lili diye bir kız var Erkut, haberin olsun. Belki ona da yapsaysın. Ha.
Oğlum gerçek hayatta herkes biliyor yani.
Evet, dinli imanlı Müslüman. Her vakit namazını kılan.
Evet.
Kafamıza yıldırım çarpmasın diye kaçsa ya. Buraya yıldırım çarp. Bak kafanıza çarptı bir tanesini. Ben kaçıyorum.
Sen neredesin ki?
Ben kaçtım vallahi, sen de kaç. Yoksa çarparsa bir kez daha ölürsünüz. Lan gidiyor, canım gidiyor. Ağaçların altında kal. Ağaçlara çarpmaz. Kanka yüksek yerlere çıkma.
Ağaçlara çarpmaz.
Bak çıktın, gördü seninkini.
<laughs> Birazcık önümüze
Bak bunlar ölecek birazdan. Ben burada ağacımın yanında ağacıma. Bak arkadaşlar bu Enes Batur çarptı ağaç aslında. Enes Batur aslında bu ağaca çarpmış arkadaşlar. Bilmiyorsunuz da siz.
Yani bilenler var, abone.
Ne? Ne yapıyorsun Erkut arkada ya?
Neden?
Bir ses geliyor da tık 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 diye.
Şey, o bilgisayarın tuşlarıyla ilgili bir şey yaptım da.
Ha. Tamam. He sen kıza yazdın özelden. He tamam.
Oğlum ne alaka ya?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Kızlara yazıyor. Ne kötü. Ben seni iyi bir adam olarak tanımıştım lan.
Oğlum ne diyorsun?
Ay düşüyorum. Ya
Kemer Park.
Uçtu Kemer Park geliyor ya.
Ben Sigma ile beraber gezeceğim.
Yine yıldırım gelecek. Yine yıldırım gelecek.
Sigma'nın çocukları. Otobüs gibi doluşalım arkadaşlar. Bin bin bin. 50 lira.
Benim canım niye bu kadar az lan?
5 lira 5 lira. Otobüs 5 lira. Gel gel. Arkadan vermeyenler ne olur versin.
Ne? Kime?
Para para.
Ha tamam.
Ya işte bir de bana diyor şey diyor.
Abi ben yanlış anlıyorum. Ama bak arkadan vermeyenler arkadan yani. <coughs>
Aha. Flash taşkın.
Yüksek zemin ara, yüksek zemin ara.
Bas bas bas.
Flash taşkın ne ki lan?
Bilmiyorum ki. Oha zıpladım. Lan.
Gördüm lan. Lan canımız gidiyor. Bunlar bize vuruyor lan. Lan. Aa, Aykut ölmedin değil mi?
Öldüm.
Yeah.
Ne oldu ki?
Baksan anlarsın.
Sen yok.
Lan kırıldı kırıldı, düşüyoruz. Düşüyoruz.
Oha! <laughs> Gördüm sizin düşüşü.
Lan. Hiç kimse yaşayamadı ki o zaman.
Bu troll map.
Vallahi ki ya. Nerede lan fotoğraf? Ben bu map'i sarmam. Bence ben çok iyi oynadım. Ama hileydi bak. Adayı diye komple kaldırdı. Ben nasıl yaşayayım?
Hiç yaşayan yok diyor.
Ya başka bir oyun şeyler çıksın ya. Onlar güzel oluyor.
Ben Sigma ile geziyorum.
Deprem çıksın. Depremi ben çok seviyorum. Wow.
Bizi bir Sigma ile fotoğraf alabilir misin?
Neredesin?
Kapak fotoğrafı yapalım Sigma ile.
Neredesiniz lan?
Aşağıdayız aşağıda.
Dur bekle, yan yana dururuz. Nasıl fotoğraf çekiliyordu lan bu oyunda?
Sen de gel, sen de gel, sen de gel şöyle.
Lan. Tamam bekle, onu sonra çekek. Video sonu Sigma ile foto.
Tamam. Arkadaşlar kapak fotoğrafımızı onunla yapacağız.
Bilemez belki. <laughs>
Dev ne yapıyorsun lan?
Ben şu an full. Aa, yüksekten düşünce can gidiyormuş.
Ben şu an üstteyim.
Adam bizi traktöre binmiş.
Kanka beni çok kötü bir şey yapıyorlar.
<laughs> Birisi
Pencereye bak ahırı.
bakıyor.
Çok kötü bir şey oldu. Lan traktörü sal.
Nerede? Asit yağmur içeri gel. Kapalı alanda kal. Kanka aşağı.
Altayın, Altayın.
Evet aşağı. Çünkü çatıda şey oluyor. Lan inilmiyor. Atladım. Canım çok azaldı.
Oha çatı yeşilleşiyor.
Evet.
Aa dökülüyor.
Bütün ineklerim öldü. Hayır. İçeri alacaktım traktörü, alamadım. Traktör. Hayır. Gitme. Traktör gözümün önünde eriyor.
Lan helal lan, kalk kalk. Öleceksin kanka.
Traktör için her şeyi yaparım. Ama oraya geçmedi.
Canımız da dolmuyor ki.
Senin canın çok az kaldı.
Hı-hı.
Oha, burası da çöküyor.
Evet. Ondan dolayı yeşil olmayan yerlerde kal. Biz niye çökmüyoruz? Bak su dışarıdaki adam niye çökmüyor? Bu hile mi?
Hani Sigma mı?
Ay dışarıda su.
O şey.
Abi.
O noob.
Noob'lar ölmüyor mu yani? Ne demeye çalışıyorsun sen?
Evet.
Aa!
Noob'lar.
Öldüm. Çok saçma öldüm.
Noob'lar ölümsüzdür.
Siflok yüzünden aşağı düştüm ve öldüm. Sigma da ölmüş. O zaman ben Sigma'yım kardeş.
Aga be. Sigma boy.
İteyim de su adamları düşsünler. Lan.
Lan.
<laughs> Aa.
Ne yapıyorsun?
Lan ben de işte.
Aha.
Tamam canım dola iyi.
Ezvin. Lan ben de atlasam mı?
Can az olanlar ağlasın.
Hayır.
Oo, ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum.
İnşallah beni alır. Beni alır inşallah.
Alır alır.
Tamam alır.
Yo.
O Roblox. En üstte, en üstte.
Ben bu haritayı çok seviyorum ya.
Bana vuruyorlar oğlum.
Ben şu an ikinciyim. Birinci, ikinci. Hayır değilim. Birinci, hayır, üçe düştüm. İkiyim şu an. Çıkıyorum en üste. Bir de derse ki kapalı alana gidin. Ben garanti öldüm.
Ben de senin arkandayım.
Ya da deprem olsa. Aa. Meto.
Ya oha, şansımıza.
Bence aşağı inebiliriz. Ben iniyorum aşağı. Lan öyle öyle inme işte.
Hayır. Ya ama tutundum ya.
Tutundum ya. Lan ben de öldüm. Aa.
Ezvin.
Ya ben böyle oyuna çıkıyorum ya.
Sigma Sigma boy.
Nerede lan Sigma Boy?
Neredesin ha?
Arkadaşlar Ege'nin olması sizi üzüyor mu, mutlu ediyor? Yorum yazarsanız sevinirim.
Bir tane adam, bir tane daha Türk var ama kız değil.
Kako maska palet.
Palet. Ben onun dilini.
Pus.
Adam ha Jack Türk mü? Jack Ananas.
Ali.
Ali. Lan sen uç.
Lan düştüm aşağı.
<laughs> Gözümün önünde uçtun.
Beni. Fırlatma.
Lan Ali gitti bak, bu çocuk hile. Ne adı?
Evet.
Roblox 1327. Ona çok yaklaşma kanka.
Nerede lan o?
Adam falan itiyor.
Nerede o? Ha o. Kaç onu.
Ben bir kez daha, iki kez daha yaşayayım. Ha bak onu da ben ittim.
Oğlum attı beni.
Lan ben onu attım, o da beni attı.
Attı beni.
İnşallah alır.
İnşallah. Alır alır.
Ha, alır alır, daha başlamadı. Ya ha, başka şey geliyordu. Düzlük mü sadece?
Oğlum ne biçim itiyor?
Ha.
Cam olsun.
Bunu da çok seviyorum.
Uy bu güzel, bu güzel.
Bu güzel. Ya ben bu oyundaki her şeyi seviyorum.
Birinciyim.
Ama bir tane şey vardı. Arabaların olduğu bir yer, sokak. O çok güzeldi. O gelir inşallah. Ben araba sürmek istiyorum.
Birinciyim.
<coughs> Ben birinciyim.
Birinciyim artık.
Ben birinciyim. Aa değilmişim. Sizin tarafta üçüncüyüm de ben kendi tarafımda birinciyim.
En üstteyim.
Ben de. Bu cam kırılır mı?
Hayır her şey.
Ha, şimdi ne yapacağız?
Lan aşağı itiyorlar beni. Volkan'dan uzaklaş.
Volkan eropasyonu. Volkan'dan uzaklaş. Ben Volkan'a yaklaşacağım.
Tamam, Volkan tanıyor musun? Uzaklaşın.
Ya. Bu esprileri nereden buluyorsun ya? Ha.
Bakalım değil mi?
Çok.
Bismillah, ne oluyor? Volkan çıkıyor bir yerden. Volkan yapma bize.
<laughs> Bu bize meteor mu atacak yoksa sadece böyle şeyler mi atacak?
Hiçbir şey olmuyor.
Tutturamıyor ki.
Hiçbir şey yapamıyorum. Bana da tutturamıyor. Ne biçim yapıyorsun lan?
Lan kafama düştü. Öldüm.
Lan ben de en alta düştüm. Benim altıma kırdı.
Lan tutturamıyor ki dedik. 3 saniye sonra öldük.
Neyse bu da son elimiz olsun bari. Yoksa biz...
Evet.
Kaçıncı
Dedik ki tutturamıyor. Yani saniyesinde yaptı ya.
Ne yaptı?
Attı aşağı. Aa.
Duramıyor.
Ben kızları nasıl atmaya çalışıyorum yanıma gelse. Dur lan adam dans ediyor, ben de edeceğim.
Beni bul. Kanka beni bul.
Tamam dur. Dans nerede? Ha.
Bir Robux. Beni bul.
Beni izle şimdi. Abin dans yapıyor. Oy. Hiç çekiyorum ben. Hiç çekiyorum. Lan bir tane. <coughs> Bu oyunda birkaç tane bug var. Onları düzeltirlerse çok güzel bir oyun olabilir bence.
Arkadaşlar siz de Roblox oynuyorsanız arkadaşlık isteği atın, beraber oynayalım.
Evet arkadaşlar. Sizle birlikte bir Minecraft videosu çekmek istiyoruz. Survival Minecraft.
Aa, okul.
Ama arkadaşlar yani 18 aboneyle öyle bir şey olmayacağını düşünüyoruz. Biraz fazla abone gelirse yapabiliriz. Neden olmasın? Hem de arkadaşlar niye Minecraft videosu gelmiyor diye sorarsanız da Egehan olmadığı için hep birlikte video atmak istiyoruz. Egehan olmadığı için de video atmak istemiyoruz.
Oğlum Egehan neydi? Ekrana ne oldu?
Evet. Kapalı alana mı geçeceğiz? Kum fırtınası.
Kapalı alandayız zaten.
Tuvalete gir.
Tuvalet nerede?
Aa! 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 Tuvaletimi yapıyorum, girmeyin lan. Uf.
Oğlum tuvalet nerede?
Ah. Uçan. Ben uçuyor muyum? Lan kafama uçan nesne geliyordu. Hayır. Tuvalet uçtu.
<laughs> Tuvalet uçtu.
Vallahi
Oğlum önümü göremiyorum.
kafama bir şeyler düşüyor.
Ya.
Ben tuvalette tuvaletimi yapacağım. Aa!
Nerede tuvalet?
Kafama tuvalet düştü.
Tuvalet. Oğlum tuvalet nerede? Bismillah.
Nasıl tuvalet nerede ya? Neredesin? Girişe gel.
Ben yukarıdayım, yukarıda.
Aşağı in aşağı.
Ay gelemem. Önümü göremiyorum.
Aşağı atla.
Buraya girdim.
Güveniyorum sana, aşağı atla.
Hayır. Uçtum aşağı.
Ha tamam, gel gel gel. O gel. Bak burada burada. Tuvalet burada.
<laughs> Of, tuvalet mi kalmış burada?
Kızlar tuvaletine geç o zaman. Kızlar tuvaletine geç gel.
<laughs> Kızlar tuvaletine niye geçiyoruz biz?
Bir şey olmaz. Tuvalettir de tuvalette ben tuvalet. Lan burada da tuvalet kalmamış ki. Başka bir yere kaç. Kaç kaç. Tuvalet kalmadı sen gelene kadar.
Dur dur. Lan arkadaşlar inşallah uçmam. Çok az canım var.
İnşallah uç. İnşallah uçarsın. Amin.
Ne iyi arkadaşım değil mi ya?
Böyle.
<laughs>
Evet. Allah razı olsun.
Aa, lan bir şey diyeceğim de dışarıda dur.
Ya senin ne biçim dua ediyorsun ya?
<laughs> Dışarıda dursak daha iyi lan. Ben dışarıda durdum yaşadım. Oha lan. Ekran böyle düzelince bakınca çok garip geldi. Bir maç daha atalım. Sonra kapatalım videoyu. Aykut Bey size uyar mı?
Bilmem. O uyar.
Uyar. <laughs> Aykut öldü. Ha bak ben o traktörü ben alacağım.
Bir saniye şöyle.
Bana sal. Bas. Bas traktör bas. Traktörü ilk ben alacağım. Bin. Bindim. Oy görüyor musun be? Sese. Lan durdu. <laughs> Adam reklamını yapıyor ya.
Evet.
08'i koy. Traktör bir garip ya, bir gidiyor bir gitmiyor. Lan birisi üstten düştü. Lan daha yükseğe çık. Daha yükseğe çık. Öleceğiz.
Hayır. Düştüm. Hayır. Hayır.
Lan çıkın. Çıkın. Trollüyor. Geçtim. Geçtim. Vallahi ki geçtim.
Oğlum nereye çıktınız?
Kanka su yanlardaki şey. Dire. Sen de çık, hızlı gel.
Ben ahırın içinde kaldım.
Kanka gel. Hızlı gel. Çık ağrının içinden gel. Daha vakit var. Geliyor mu?
Lan oğlum.
Kanka öleceksin. Gel gel kanka, oradan gel işte gel. Oradan çık.
Ya tosunum ya.
Lan yıkıldı. Yıkıldı. Hayır. Ah canım bir.
Ne?
Canım bir. Ah.
Öldün mü?
Yok. Bir tane daha tsunami gelirsem öleceğim. Senin çatısına da çıkabilirdin. Evet. Çiftliğin çatısında mıydın sen? Kanka.
Efendim.
Sen çiftliğin çatısında mıydın? Çatısı dedim, üst katında.
Evet. Evet.
Adam dans yapıyor lan. Game Lord'a abone ol, dans yapma.
Neyse bitirelim artık.
Tamam.
Gel şöyle.
Hayır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Çok güzel bir video oldu bence. Gel Aykut bitirelim. Güzel bir videoydu. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz. Bye.